Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Londra'da, Londra'nın merkezinde bir yerde bir ofis turu yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşımın ofisi şu an burası ve çok güzel bir ofis gerçekten. O yüzden ben de sizinle paylaşmak istedim. Eğer merak ediyorsanız izlemeye devam edin. Şimdi ofisten içeri gireceğiz. Bu arada bu ofis Holborn'da, yani gerçekten Londra'nın en merkezi yerlerinden birisinde. Şimdi kartımızı okutup içeri giriyoruz. Şu an reception'dayız işte. Burası giriş bölgesi. Burada sürekli biri oluyor. Şu an korona olduğu için çok kalabalık değil. Şimdi asansöre doğru gidiyoruz. Tadam! Ve ofiste çalışan, <laughs> gel buradan görünelim. Vay! Okay. Ve gördüğünüz gibi Yasmin. Yasmin'i bir önceki videomdan hatırlıyorsunuzdur diye umut ediyorum. Şu an onun ofisindeyiz. Ben burayı çok sevdim.
Merhaba.
Hatta bundan sonra gelip burada ders çalışacağım. Kartı kullanıp çıkacağımız kata basıyoruz. Yani dışarıdan birisi geldiğinde zaten buraya giremiyor. Misafir olmadığı müddetçe. Onun dışında çıkamıyor. <laughs> I don't know. Yine ev turu gibi oldu bu da.
Peki.
Haydi gidelim. Şimdi e, üçüncü katta e, ofis. Üç ve bir de yukarısı var. Önce burayı gösterelim. Burası böyle giriş ve lobi gibi. Ondan sonra buradan girdiğinizde böyle bir oturma alanları var. Yani arkadaşlarınızla kahve alıp ofisten arkadaşlarınızla burada oturup sohbet edebilirsiniz. Şunu sana vereyim. <laughs> Evet, arkadaşlarınızla burada oturup sohbet edebilirsiniz.
Sorry.
Ee, tabii ki de şu an Covid <laughs> zamanı. Böyle her yerde ellerimizi temizliyoruz. Ben burayı da çok sevdim. Hani şurada aşağıda da hatta oturacak yerler var. Gerçekten şu an tabii ki de havada her zaman olduğu gibi yağmurlu. Ama yine de çok güzel bence. Hem yeri güzel hem de güzel bir şekilde böyle kullanıyorlar. Orada sigara molası vermek isteyenler, sohbet etmek isteyenler gidebilir. Burada iki tane toplantı odası var. Zaten bu ofiste toplamda sekiz kişi çalışıyor. Yani sekiz kişi için aslında bence çok büyük bir ofis. Burası toplantı odası, bu küçük olan. Gördüğünüz gibi ışıklar yanarsa eğer. Ee, burada küçük bir toplantı odası var. Yine burası da şehir manzaralı. Buraya oturup arkadaşlarınız <laughs> oturamadım. Buraya oturup toplantılara katılabilirsiniz ya da arayıp çay kahve isteyebilirsiniz. <laughs> Bence güzel ve şu an çok sessiz ve boş ve temiz. Burası birinci toplantı odası. Şimdi ikinciye gidiyoruz. Bu ev turu, oda turu videolarını kendim geliştirmem lazım sanırım. Evet. <laughs> Burası da büyük toplantı odası. Evet. Burada bir televizyon var. Slaytların paylaşıldığı, işte toplantılar yapılırken görsellerin kullanıldığı. Aynı şekilde bir de burada var. Burada da bir e, ekran var. Bizim eski, yani eskilerdeki gibi kara tahta aslında. Gerçekten böyle toplantılarda inanılmaz bence verimli oluyor. Bunu kullanıp böyle fikirleri paylaşıyor da bir şeyler çizmek. Ben ne çizsem acaba üstünde? <laughs> Şu an resim bilgilerimi kullanıp açılırsa inşallah. Biz dershanelere falan giderken sürekli böyle akıllı tahtalar vardı. Gözüm kör oldu bu arada şu an. Şimdi ne yazsam acaba? Hmm.
Harika yazımla. Evet arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuraya da bir kalp koyalım. Bir de Instagram'dan beni takip edin, olur mu? Oradan içerikleri gönderebilirsiniz. Bir nokta bilge. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Şimdi burayla işimiz bitti. Kalabilir. <laughs> Bir son toplantı ne?
No, no.
Haftaya toplantıya geliyormuşsunuz bu.
Sorry.
<laughs> Açınca. Ne, ne olmuş burada? Ee, dediğim gibi burası da büyük toplantı odası. Burada dört, on kişilik, on kişi burada rahat toplantı yapabiliyor. Zaten sekiz kişi çalışıyor burada. O yüzden bence gayet yeterli. Burada panolar var. Yani toplantı yapılırken belki görsel kullanmak isterseniz bunlar çok içeriğine <laughs> girmeye gerek yok. Bunları kullanabiliriz. Şimdi şu ekranı temizlemek istiyorum just in case.
Just do that.
Let's go to the kitchen. Şimdi mutfağa gidelim sizinle.
Let's go.
Kapılar çok ağır. Da, e, kapılar şey, e, soundproof, yani ses geçirmiyor. O yüzden bu kadar ağırmış. Buradan klima ve şu an mutfaktayız. Biz az önce burada bir çekim yaptık. O yüzden birazcık dağıtmış olabiliriz. Yine mutfakta da rahatça oturup sohbet edebileceğiniz yerler var. Ben İstanbul'daki e, staj yaptığım firmada böyleydi. Gerçekten çok güzel bir mutfağı vardı ve hani hepimiz orada tanışıyorduk. Hatta yabancı çalışanlar da vardı. Ben mesela tabii şeyim ya, e, stajyerim ya, herkesten bilgi <laughs> almaya çalışıyorum. Benim için en güzel şey bir ofisteki mutfaklar oluyor genelde. Çünkü ben de staj yaparken mutfakta böyle herkesi yakalayıp soru soruyordum, böyle fikirlerini alıyordum. Çünkü insanlar sohbet etmeyi seviyor burada. Zaten hani işlerini bırakıp mutfağa biraz sosyalleşmek için geliyorlar. O yüzden mutfaklar gerçekten, gerçekten bence ofisin en önemli parça, parçaları. Burada tabii ki de bir kahve makinesi var. Çünkü ofisin bence olmazsa olmazı ayakta kalabilmek için.
Guys, bu bizim çay um, cabinet.
Aynen. Allah'ım.
Her çay.
Gerçekten Earl Grey en sevdiklerimden birisi. Burada gördüğünüz gibi bir ofisin yine olmazsa olmazı çay yerde var. Bu, ama bunu içmeyin mesela. İş yerinde bence bu içilmemesi gerekiyor. <laughs> Çünkü bunu içerseniz Yasemin çayı değil, pardon papatya çayı, uyursunuz arkadaşlar.
Yeah.
<laughs> Ben bunu sadece uyumadan içiyorum. Zaten açılmamış bile. Herkes bunun farkında sanırım. Onun dışında green tea, her şey var. Buradan bol bol çay kahve içip böyle doping yapabilirsiniz kendinize.
Yep.
Buradan direkt sıcak ya da soğuk suyunuzu alabilirsiniz. Ee, İngiltere'de genelde çeşme suyu içilmediği için e, ofislerde, okullarda, her yerde böyle su alabileceğiniz yerler var.
Yep.
Onun dışında bakayım, şuraları karıştırayım. En sevdiğim şey karıştırmak. Burada tabii ki de kahvaltılık şeyler var. Bardaklar var. Orada bir şarap var. <laughs> Genelde ofislerde şey yapıyorlar. Ee, ben de bir yerde bir yere çalışmıştım. Normalde burada parti yapmak yasak.
Hı hı.
Böyle yerlerde. Burada da öyle değil mi? Partilemek yasak. O yüzden genelde parti yapanlar böyle şarap şişelerini falan hep atarlar ya da saklarlar ki anlaşılmasın diye. Ay, burada ne var?
Aslında burada şarap ve alkol hiçbir şey demiyorlar. Bir de if you look,
Ha.
Burada var.
Ha, burada aynen.
Burada var.
Evet. Gördüğünüz gibi ofis ofis değil. <laughs> Hani avokado sabah gelip tostunuzu yapabilirsiniz. Peri peri mi bu? Soslar var. Ha, Tabasco.
Tabasco.
Peri peri burada. Ben de bunu çok seviyorum ya. Tavuğa çok yakışıyor. Neyse. Yani gördüğünüz gibi acıktığınızda en azından bir sandviç yapabileceğiniz içerik var. Onun dışında kruvasan var. Kalmış yemekler var. <laughs> Bir <laughs> enerji içeceği var. Burada gerçekten herkesin için elinde bir enerji içeceği. Kahve kadar enerji içecekleri de sürekli milletin elinde.
Cause finance.
Evet yani.
Saat like ona kadar çalışıyoruz.
Ay evet aynen.
<laughs>
Burası bu arada bir finans şirketi. Finans şirketi olduğu için de çok e, geç saatlere kadar çalışıyorlar. O yüzden de böyle enerji içecekleri, kahveler falan filan doping yapmaları gerekiyor. En son kutlamalarda da şampanyalar patlıyor. <laughs> Bir de tabii ki de ay <laughs> Yasemin'in en sevdiği oat milk. Çünkü bu kız bu olmadan kahve içmiyor.
Yes.
O yüzden tabii ki de bu her zaman olması gereken bir şey.
Yes.
Bence de çok güzel. Diyorum ya, Türkiye'deki hmm, kahveciler, kahve şeyleri, dükkanları. Lütfen bu sütü alın. Lütfen, lütfen.
Yeah.
Çok güzel oluyor kahveye. Aa, şurup mu bu? Mu değilmiş, sorry.
M- milk, a milkshake.
Bunu bu arada içilmez bence. <laughs> Tadını tahmin bile edemiyorum şu an. Aynı şekilde buradan da böyle baktığınızda dışarıyı görebiliyorsunuz. Çok güzel değil mi? Bir de havanın güzel olduğunu düşünün mesela. Efsane görünür şu an. Şu karşıdaki evler çok güzel. Ee, ve tamam, şimdi burayı bitirdik. Yukarı çıkıyoruz.
You have to walk.
Ha?
Oh, you have to see the office.
Aha, ofisi göstermedim. Burada lavabo var bu arada.
Yep.
Burası da düşermişim. Burası da ofis. Yani sekiz kişi için fazlaca bilgisayar var. Herkesin üç tane ekranı var. Daha fazla. Borsayı buradan mı takip ediyorsunuz?
Yeah. So burada bakıyoruz. Hepsi aynı zamanda.
Ofis, bazı bilgiler var sağda solda yazan, onları göstermemeye çalışıyorum. Çok güzel bir ofis. Bundan sonra ben de gelip burada çalışacağım. Çünkü neden olmasın? <laughs> Çünkü sadece Yasemin çalışıyor şu an burada. Ofise en yakın olduğu için. <laughs> Onun dışında kimse gelip gitmiyor koronadan dolayı. Şimdi bu arada şey, e, şu an Londra'da şöyle bir şey var. E, gerçekten ofiste çalışamıyorsanız ofise gidemiyorsunuz zaten.
Yeah.
Şimdi de upstairs'e gidiyoruz. Yani şeye, çatıya. Çatı mı? Çatı. Gerçekten çok otantik bir yer. Dın dın dın. Yukarı çıkıyoruz şimdi. Soğuk.
Sorry.
Ya burası çok güzel ama. Ben de burada çalışmak istiyorum. <laughs> Hemen iş başvurusu yapıyoruz.
Um, bir dakika.
Hı. Thank you.
And we have to wait.
Ha, okey. <gasps> Aa, çok güzel. Şimdi de çatıya geldik. Çatı. Yani gerçekten çok güzel bence. Bayıldım şu an. Yani düşünsenize aşağıda çalışıyorsunuz, canınız sıkıldı. Buraya gelip kahve içebilirsiniz.
Ya burada e, dışarıda bir mutfak var.
Bu arada burada da bir tane mutfak var. Şöyle gösterelim içini. Hem dolap var, sıcak su alabileceğimiz yer var. Ama şu an tabii kimse olmadığı için kapalı. Ve böyle. Çok güzel değil mi? Şu an hava yağmurlu ama artık gerçekten Londra'yı her haliyle sevdiğimiz için şu an bile çok güzel geliyor bana. Ve ofislerin hepsi böyle yeşillikler koymuşlar e, çatılarına. Bence çok güzel görünüyor. Yani bilmiyorum, ben çok sevdim. Ofis turumuz Ofis turumuz şimdilik bu kadar. <laughs> Saçlarım havalanıyor. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz ve benzer içerikteki videoları ya da başka içerikleri merak ediyorsanız lütfen aşağıya yorum olarak yazın. Beğendiyseniz beğene basmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.